Bir zamanlar Çiko adında yaramaz ve çok meraklı bir kedi vardı. Çiko'nun tüyleri parlak beyazdı ve büyük, yuvarlak gözleri vardı. Çiko evde sürekli yeni maceralar arardı. Ne bulsa koklar, ne görse ona patisiyle dokunmak isterdi. Ama Çiko'nun en sevdiği şey evin içinde duran kutulardı. Bir gün Çiko uyandığında salonda kocaman bir kutu gördü. Bu kutu şimdiye kadar gördüğü en büyük kutuydu. Çiko'nun gözleri parladı. Acaba bu kutunun içinde ne var? Diye düşündü ve hemen keşfe başladı. Çiko önce kutunun etrafında dolanmaya başladı. Önce bir köşesini kokladı, sonra diğer köşesine geçti. Ama bu kutu o kadar büyüktü ki Çiko tüm köşelerini koklayana kadar epey zaman geçti. Sonra kutunun üzerine zıpladı. Üstünde bir süre zıplayıp sağa sola baktı ama kapağı kapalıydı, içeride ne olduğunu göremedi. Bu durum Çiko'nun merakını iyice arttırdı. Bu kutunun içine girmeliyim, diye düşündü. Zıpladı, yuvarlandı, kapağı patisiyle ittirdi ama kutu bir türlü açılmıyordu. Çiko'nun aklına bir fikir geldi. Koşarak mutfağa gitti ve mutfakta duran sandalyenin tepesine çıktı. Sonra o kadar hızla zıpladı ki kendini kutunun yanında buldu. Kutunun kapağı biraz aralanmıştı. Çiko hemen patisini aralıktan içeri soktu ve kapağı biraz daha açtı. Tam içeri girecekken aniden kutunun içinde bir ses duydu. Miyav! Çiko irkildi. Kim var orada? Diye düşündü ve içeriye doğru dikkatlice baktı. Kutunun içinde Çiko'yu bekleyen sürpriz bir oyuncak fare vardı. Bu fare Çiko'nun en sevdiği oyuncaktı. Onu çok önceden kaybetmişti ve şimdi bulmuştu. Çiko, oyuncağını görmekten o kadar mutlu oldu ki hemen fareyi pençeleri arasına alıp oynama başladı. Oyuncak fareye patileriyle vuruyor, onu havaya atıyor ve sonra yakalıyordu. Bu oyun Çiko için günün en eğlenceli anı olmuştu. Fakat Çiko, kutunun içinde başka bir şeyin daha olduğunu fark etti. İçeride bir de parlak, kırmızı bir top vardı. Çiko, topu görünce daha da heyecanlandı. Kutunun içine tamamen girip topu yuvarlamaya başladı. Top yuvarlanıyor, Çiko peşinden koşuyordu. Kutu, Çiko'nun yeni oyun alanı olmuştu. Bir süre sonra Çiko, kutunun içinden çıkmak istemediğini fark etti. Kutu onun yeni kalesiydi. Orada hem saklanıyor hem de en sevdiği oyuncaklarla oynuyordu. Kendi küçük dünyasında o kadar mutluydu ki zamanın nasıl geçtiğini anlamadı. Sonunda Çiko yorgun düştü ve kutunun içinde kıvrılıp uyumaya karar verdi. Gözlerini kapatırken, "Burası benim gizli kalem oldu," diye mırıldandı. Ve böylece Çiko, en sevdiği kutunun içinde huzurla uykuya daldı. Bundan sonra da Çiko, kutuları her gördüğünde onlarla yeni maceralara atılmaktan hiç çekinmedi. Dahi Bebekler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.
Bir zamanlar, okyanusun engin mavi sularında yaşayan büyük bir yunus sürüsü vardı. Bu sürünün lideri Bilge adında yaşlı ve tecrübeli bir yunustu. Bilge, yıllar boyunca okyanusun her köşesini gezmiş, birçok macera yaşamıştı. Genç yunuslara hem öğretici hem de eğlenceli hikayeler anlatmayı çok severdi. Bir gün, sürüdeki genç yunuslar Bilge'nin etrafında toplandılar. En küçük yunus olan Köpük heyecanla sordu.
Bilge, bize denizdeki en büyük tehlikeyi anlatır mısın? Biz de senin kadar cesur olmak istiyoruz.
Bilge derin bir nefes aldı ve konuşmaya başladı.
Sevgili gençler, denizdeki en büyük tehlike ne köpek balıklarıdır ne de fırtınalar. Asıl tehlike insanların bıraktığı çöpler ve kirlilik. Biz yunuslar için bu okyanusta karşılaşabileceğimiz en büyük zorluktur.
Köpük ve diğer genç yunuslar şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Köpük merakla sordu.
Ama çöpler nasıl bu kadar tehlikeli olabilir ki?
Bilge gülümsedi.
Bu iyi bir soru Köpük. Okyanus bizim evimizdir. Ama insanlar bazen bu evi kirletirler. Denize attıkları plastikler, ağlar ve diğer çöpler sadece suyu kirletmekle kalmaz. Aynı zamanda biz deniz canlılarının hayatını tehlikeye atar.
Ve diğer yunusların. Örneğin.
Bir gün arkadaşımız Parlak denizde yüzerken bir plastik torbaya dolandı. Neredeyse boğuluyordu ama biz onu zamanında kurtardık.
Genç yunuslar hayretle dinliyordu. Köpük üzüntüyle.
Biz bu çöplerden nasıl korunabiliriz Bilge?
Bilge derin maviliklere bakarak cevap verdi.
Birbirimize dikkat ederek ve yardımlaşarak eğer sürüden biri tehlikede olursa hemen yardıma koşmalıyız. Ayrıca insanların dikkatini bu soruna çekmek için sahillere yakın yüzüp onlara çöplerini toplaması gerektiğini gösterebiliriz.
O günden sonra Yunus sürüsü Bilge'nin öğrettiği gibi yaşamaya başladı. Genç yunuslar birbirlerine yardım etmeyi, sürüden birinin zor durumda olduğunu hissettiklerinde hemen ona destek olmayı öğrendiler. Ayrıca sahillere yaklaştıklarında insanların dikkatini çekmek için suyun yüzeyine çıkıp sıçrarlar, böylece onları çöplerini toplamaya teşvik ederlerdi. Bir gün, Köpük ve arkadaşları sahile yakın yüzerken birkaç çocuğun deniz kenarında oyun oynadığını gördüler. Çocuklar suya bazı çöpler bırakmıştı. Köpük hemen Bilge'nin öğrettiği gibi suyun yüzeyine çıktı ve birkaç kez sıçrayarak dikkat çekti. Çocuklar, Köpük'ün hareketlerini fark etti ve denize attıkları çöpleri topladı. Köpük ve arkadaşları çok mutluydu. Bilge haklıydı. Küçük bir çabayla bile büyük bir fark yaratabilirlerdi.
O günden sonra yunuslar sahile her yaklaştıklarında insanları çöpler konusunda uyararak okyanusun temiz kalmasına yardımcı oldular. Hikayeden çıkarılacak ders, okyanus ve doğa hepimizin evi. Yunuslar gibi biz de çevremizi korumak ve temiz tutmak için elimizden geleni yapmalıyız. Küçük adımlar büyük değişimlere yol açabilir ve hep birlikte doğayı koruyabiliriz. Yeni videolarımızı takip etmek için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.